İşte tam da bu yüzden alışveriş bağımlılığı konusunda beynimize çok da güvenmememiz gerekiyor. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim diyet yapmaya karar verdiniz. Yorgun argın işten eve girdiniz. Buzdolabını açtınız. Karşınızda muhteşem bir çikolatalı pasta duruyor. Şimdi diyet ne diyor size? Aç karnına o tatlıyı yemeyin diyor. Hatta sıkı bir diyet yapıyorsanız o tatlıyı hiç yemeyin diyor. Hadi ben aç karnına yemeyin kısmı ile ilgileneyim. Geldik. Çok karnımız aç. Buzdolabını açtık ve orada pastayı gördük. E yapılacak bir sürü işimiz var. Daha yemek hazırlayacağız. Ne yapıyor canımız? Öncelikle buzdolabını kapatıyoruz. Diyoruz ki yememem lazım yemekten önce, aç karnına bunu yemeyeceğim çünkü ben diyetteyim. Başlıyoruz yemek yapmaya. İçgüdülerimiz ne diyor bu sürede? Aynı temel doğadan gelen kaybetme korkusu devreye giriyor ve sanki o çikolatalı pasta bir şekilde yenecek ve sana kalmayacak gibi geliyor ve içten içe sürekli olarak bir an önce onu yemen gereken bir dürtüyle boğuşmak zorunda kalıyorsun. Ve ne yapıyorsun artık, dayanamıyorsun, alıyorsun o çikolatalı pastayı yiyorsun ve oh diyorsun, vücudunu bir mutluluk hormonu kaplıyor ve diyorsun ki oh şükürler olsun yedim. Bu mutlulukla işine başlıyorsun. İşte yemeğini, şuyunu bunu yapıyorsun. Bir on dakika on beş dakika sonra bu sefer beyin başlıyor sana bunu demeye. Sen ne kadar aptalsın ya. Sana demediler mi aç karnına şu tatlıyı yeme. Bak hem dokunuyor, hem kilo vermeni engelliyor, hem kan şekerini yükseltiyor. Ya sen bunları bile bile neden yedin? Ve ne yapıyorsun bu sefer? Yine mutsuz olmaya başlıyorsun.